Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici iki bin on dört yılında partisinin genel merkezinde yaptığı gündem değerlendirmesinde dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a karnı geniş ifadeleriyle ağır bir şekilde yüklenmişti. Destici Erdoğan'ı siyasi ilkesizlikle suçladı.
Eğer Sayın Başbakan ilkesizlik arıyorsa dönsün kendi siyasi tarihine ve geçmişine bir baksın. Hangi ilkesizlikler yapmış? İki seçim öncesi kendisine televizyonlardan hırsız, bu hırsızlardan sela hesap soracağım diyen adam şu anda genel başkan yardımcısı. O mu karnı geniş, ben mi karnı genişim? Evet. Evet. Evet Sayın Başbakan.
İlerleyen yıllarda Büyük Birlik Partisi de Erdoğan'ın öncülüğündeki Cumhur İttifakı'na katıldı. Erdoğan'a teşekkürlerini sunan Destici, adaylarının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olduğunu belirtti.
Ben de Sayın Cumhurbaşkanımıza e, teşrifleri için e, çok teşekkür ediyorum. E, sağ olsunlar, var olsunlar. Tabii yirmi dört Haziran'da inşallah iki seçim birlikte yapılacak. E, hem Cumhurbaşkanlığı seçimi hem milletvekili genel seçimleri. Tabii Cumhur İttifakı'nın e, bir tane Cumhurbaşkanı adayı var. O da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Şimdiden hayırlı olsun diyorum efendim ben. E, tabii.